Selam arkadaşlar, ben Sandy. Bugün sizlere maalesef telefonuma Mobizen yüklenmediği için sizlere siyah ekranla Google Asistan sesi nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi baş. Öncelikle Google'a girip Sound of Text yazıyoruz ve ilk çıkan siteye gir. Sonra text'e tıklayıp yazı yazıyoruz. Sonra Submit basıp Sounds kısmına giriyoruz. İçin download'ı oynatmak için play'e basıyoruz. Sizce bu tarz Google Asistan sesi nasıl yapılır videoları daha çok gelsin. Bu videoya on beş like gelirse devam edeceğim, hadi bakalım. Sizi çok seviyorum ballar. Bye bye ye ye.